Esma'cığım, elimi alabilir miyim artık? Geldik de.
Tabii alabilirsin elini.
Bu el içeride lazım bana biliyorsun. Acilden aradılar.
Aradılar. Ama ben bırakırsam, bir daha tutmazsan, rüyadan uyanırsam diye korkuyorum.
O kadar kolay değil uyanmak. İzin vermem buna. Hadi bekletmeyeyim artık, içeri girmem lazım. Esma.
Ha tabii, tamam. Sen git. Benim de Eylül'ü görmem lazım zaten.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Of Eylül ya, neredesin? Ölüm nasıl da sıfırlıyor her şey, değil mi? Nefret yerini sevgi dolu anlara bırakıyor. Sen benim yakın arkadaşımdın Bahar. Hep de öyle kalacaksın. Bir dakika, bir dakika. Ben bu kadını nereden tanıyorum?
Para tamam değil mi?
Evet. Bu o ya. Bayağı o. Pardon. Bu ikinci resimdeki hanımefendi kim acaba?
İdari yöneticimiz. Yani öyle. Rahmetli oldu. Melda Hanım çok iyi bir kadın.
Ne oluyor ya? Senin ne işin var burada? Niye nefes nefesesin?
Ya olaydan sonra asansöre binemiyorum ya. Merdivenle çıktım ondan.
İyi, geç geç.
Anlatacağım.
Ne oldu? Bak Esma, Alp diyeceksen şu an gerçekten.
Unut onu şimdi, onu sonra anlatacağım. Sana komplo kuran kadın var ya, ben onu buldum. Ama bulduğum gibi de kaybettim.
Ne diyorsun Esma ya?
Diyorum ki, sana dava açan adam var ya. Heh, hani o adam kafeye gelmişti ve bir kadın para vermişti.
Tamam biliyoruz oraları, geç.
O kadın sizin hastanede yöneticiymiş.
Kim? Melda mı?
Ha, aynen o. Aşağıda fotoğraflara bakarken fark ettim.
Sen karıştırmış olma.
Hayır canım, karıştırdığım falan yok. Gözümle gördüm diyorum sana ya, gözümle gördüm. Allah rahmet eylesin. De belli ki arkandan iş çevirmişler.
Dediğimi anladınız değil mi? Gayet net. Hastanede gözün görebileceği her yerde bunu istiyorum. Hiçbir noktada unutulmuş olmasın. Sabah hallolmuş olacak.
Ziyanur'un durumunu da sorsaydın değişen bir şey var mıymış? Kendi derdine düştüğünden olandan bitenden haberin yok. Kalp krizi geçirdi. Durumu ciddi.
Tamam, siz dediklerimi yapın.
Sinan Bey, misafiriniz geldi.
Bu saatte ne misafir?
Oo, Doktor Eylül Erdem. Hayrola bu saatte? Geç otur.
Oturmaya gelmedim. Yarın yapacağınız ilk işi söylemeye geldim.
Vay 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 vay. Boyundan büyük laflar etmeye gelmişsin.
O Tarık denen adamın iftirasını sizin organize ettiğinizi biliyorum.
Ne diyor bu kız Sinan?
Oğlunuz bana zarar vermeye çalışırken hastaneyi de tehlikeye atıyor Süleyman Bey. Yarın ne yapıp edip o davayı geri çektireceksiniz.
Başka bir emriniz var mı Eylül Hanım?
Var. Artık rahat bırakın beni de işimi yapayım.
İşini mi yapacaksın? İşini yapsaydın kızım şu an yaşıyor olacaktı. Kısacası acı çekmeye devam edeceksin.
Boşuna uğraşıyorsunuz. Ben acıya karşı hissizleşeli çok uzun zaman oldu. Nedenini siz de çok iyi biliyorsunuz. Kendinize nefes almak için başka yöntemler bulun. Bir doktor tavsiyesi.
Anlaşılan bu kızı hafife almışız Sinan. Demir leblebi gibiymiş. Ne yeniliyor ne yutuluyor. Şu yeni gelen asistan bu kızın kardeşi değil miydi?
Evet.
Ablası gibi hırslı mıymış o da?
Anasının kızıysa daha da beterdir.
O zaman kullan o kızı.